Cümleden selamun aleyküm. Hayırlı akşamlarınız, hayırlı günleriniz olsun.
Allah razı olsun.
Nasılsınız, iyi misiniz can dostlarım? Beni soracak olursanız işte bildiğiniz gibi biraz hastayım. Maalesef bu akşam e, şeye gidemedim, maç seyretmeye gidemedim. E, çünkü dışarıda seyredilecek. Hastayım zaten. Bir de dışarıda durduğumu daha çok hasta olurum diye düşündüm. Şimdi anacığım size selam versin. Hadi anneciğim.
Selamun aleyküm yavrularım. Eşim öldü gitti, benim kızımdan duruyorum uşağım.
<laughs>
Ben de çok hastayım. Duruyorum yavrucuğumla beraber. Allah hepinizden razı olsun. Cancağızdan da rahmet olsun. Elde geçti gitti uşağım. Ne yapayım? Elimli dünya yavrularım. Hakkınızı helal bana uşacıklarım. Allah'ım razı olsun hepinizden.
Anne hep seni sorarlar canlı yayında nene ne yapay, teyze ne yapay.
Teyzem kurban olsun size oğul. Benim yavrum da Almanya'da uşacığım. Ona da benden bir haber yollan, arasın beni yavrum.
Hı hı. Anneciğim, sana haber kimse veremez. Onun orada var bir tane annesi. Çakma annesi. Sen bırak anne.
Onun anneci de öldü da.
Anneciğim.
Onun anneci de öldü.
Anne rahmetli babamın bak kaç defa her videoda değilim ama insan bir insan bir utanma duygusu olur ama maalesef yok. Maalesef bak ben o kaynana hariç anne o ayrı bir meseleciğim.
Ha, onun de, onun kaynacı da öldü da gördüm. Allah razı olsun, rahmet olsun ruhlarına.
E, orada bir tane var, bir kadın var orada anne anne diyor ona. Sen niye diyorsun onu öyle?
Olayım size ben oğul, Allah razı olsun hepinizden.
Benim neneciğimin aklı kesmiyor.
Allah razı olsun yavrum.
Ne yapsın? Gene evlat olarak gene düşünüyor ama evlat maalesef düşünmüyor.
Allah razı olsun hepinizden uşağım.
Hı.
Elbişlerimize rahmet olsun yavrucuklarım. Allah bir gününüzü binlersin yavrularım. Allah dilediğinizi muratı versin. Allah kuzucuklarınıza bağışlasın yavrucuklarım benim. Ne yapayım? Benim kafam geldi gitti durayım kızcağızımdan bileceğini uşacıklarım.
Dur.
Aşağı elde, aşağı elde, harcı harcı elde, bak bak bak, harcı elde da.
Dur. Yarın seni dışarı çıkaracağım Nail. Yarın dışarı çıkaracağım seni, gezecek senden bile.
Ah, kurban olayım sana ben oğlum, da kurban
Hanıma gidecek senden anne.
Hanım, hanım da.
Ha, ona gidecek orada onu seni biraz dolandıracağım orada. Biraz dışarı çıkaracağım.
Sana ben kurban olayım yavrularım, kuzularım.
Ama yürüyeceksin yani. Bak bileme yürüyeceksin.
Sen ben oğlum yavaş yavaş giderim.
Tamam ben seni tutacağım. Yürüyecek senden bile.
Eşhedü en la ilahe illallah.
<coughs> Hanım da seni, hanım da seni özledim.
Eşhedü enne Eşhedü gerçekten eşhedü en la ilahe illallah.
Şengül seni özledim. Hı hı. Hı hı.
Allah'ım razı olsun hepinizden uşaklarım.
Herkes seni özledi anacığım.
Allah bir gününüzü binersin kuzucuklarım benim. Ayşe'cim sana kurban. Elif elimi kız da görünüyor orada. Oy.
Canı sıkılıyor burada arkadaşlar. Ne yapalım yani, havalar da bir türlü gerçekten açmadı. Yağmurlu. Bugün gerçekten hem hasta hasta bahçede temizledim. Yarın sürdüreceğim. İnan ellerimden ölüyorum.
Vallahi elleri on sağlam.
Elimden çok bu kolumun burasından. Kimileri romatizman oldu, romatizma oldu diye. Yani bir doktora gideceğim en azından.
Git, git uşağım, git de gene göster.
Ee, bakalım neyin nesidir bu kolumun ağrısı. Hiçbir şey yapamıyorum. Bir şey yapsam hele ağrıyor bu kolumun şurası. Şimdi omuzum olsa buram derim yırtılma. Burası şurası ağrıyor. E çok çalışmanın şeyleri bunlar işte.
Bunlar hep çıkacak, acıları çıkacak bunların, çalışmanın acıları. Yani yıpratıyoruz artık kendimizi.
Allah razı olsun hepinizden. Elmişlerimize rahmet olsun uşacıklarıma.
Çoluk çocuğumuz için yırtayırız kendimiz işte. Çocuklarımız iyi olsun, çocuklarımız okusun, çocuklarımız evlensin.
Allah'ım herkese var kurban olayım.
Hep öyle. Ha şimdi bir tane o büyük oğlan ha şimdi süslendi, püslendi.
Şöyle bakalım.
Diyorum yakışıklı oğlum diyorum. Maşallah nazar almasın. İn, inan ki gerçekten nazar almasın. Öteki de aynı. Çağrım. Aşkım oğlum.
Nikahlar elleri daha uşaklar elleri.
Çocuklarımın vallahi nazar, benim methetmeyeyim çocuklarım.
Ah kurban olayım onlara ben bak bakalım güzellikleri.
Annem dur. Dur annem bak oraya konuşuyorum. Çocuklarımın e, maşallahları var. İnanın ki nazarlık çocuklarım var. Maşallah deyin herkese. Anneciğim sen de bir merhabacık de. Şu an Çağrı çekiyor bize. Şuraya koydu. Çağrı oğluşum çık çıktı.
Merhaba herkese, hayırlı akşamlar.
Aha, vay yarım bunu be. Hep istiyorsunuz onu görmek ama annesi hep seni istiyor görmek.
Gel abi sen de bakayım.
Görünmek ister misin?
Yok.
Neden yavrucuğum?
İşte.
O istemiyor. O e, büyüğü bu babası bana benzer, bu büyüğü. Küçük babaya benzer. E, istemiyor görünmek. Merhaba dedi size. Duydunuz belki de.
Tavuklara bak, tavuklara bakarsın da kurban olayım.
Zaman zaman gelir, zaman zaman gelir. E, o da görünür inşallah. Allah nasip ederse o da inşallah görünür. Zaman zaman. E, ne yapalım? İste, istemediği için görünmüyor. İstese görünecek. Değil mi oğlum? O da gözü görünür. Bir ara bir ara gösterdiydim onu. Hamsi ızgarası yaparken bir ara. Anne oraya bak, televizyona diye bak. Sana seni bekliyor seyretme.
Kurban olayım sana, beni görürler buradalar.
Heh. E, öyle ya, görmek istiyor seni.
Kurban olayım bunlara ben o.
E, seni istiyor görmek. Seni görmek için işte çıkar video çekiyoruz. Bahçeye getireceğim onu. Bugün aslında bahçeye getireceğim anacığımı. Bahçede biraz, biraz soğuk var. Biraz tisaatli yağmur yağar. E, yarın inşallah yedi de yarından sonra gene hava bozar. Öyle mi Çağrı? Bozar mı gene?
Bakayım.
Bak bakayım anne kurban. O da geldi yanıma, nene e, yalnız, biri gitti maç seyretmeye, nene yalnız diye. Geldi, biri gidiyor biri kalıyor. Bekçi yani, bunları bakayım. Anacığım korkar ki çıkar bir yere diye.
Bu hafta bu hafta içi yağmurlu.
Kollayla. Yağmurlu değil mi? Yarın.
Güneşli.
İşte yarın sadece bir günü günü yağmurluymuş işte.
Biraz her yerin pazartesi.
Hmm, salı günü yağmur yağacak. E Nisan yağmurları da.
Allah hakkımızı hayırlısını versin inşallah.
Nisan yağmurları.
Hayırlısını versin yapar. Yarın gelmem ha.
Nereye?
Senden yukarı.
Ama nasıl geleceksin? Gelemezsin.
Dedim her hanım gözleri dedim bana.
Ee, yağarsa gel, getiremem ama yağmazsa getireceğim seni.
Ayağıma. Ya, tamam Allah nasip etse. Belki kalırım hanımın yerine biraz.
Hanımla kalacak. <laughs> Bu, bu çok meraklı birbirine kalmaya. Ee gidi anacığım. <laughs> Geldi bir şey demesi ki kurbağa değil ki neler bilirim neler de. Ağzım su dolu. Yok bazen de atarım yani. İşte tut, tutmayarım artık. Relax. Relax değil mi anacığım?
Ağaçlar ne o kestiler hala bak.
Ee, yapacak bir şey yok değil mi?
Yok.
Değil mi anacığım? Hmm, bu, bu
Köle olayım size yavrularım, kuzucuklarım. Allah hakkınızdan razı, Allah razı olsun. Allah ananıza bağışlasın, ölmüşüm de rahmet olsun uşaklarım. Kurban olayım ben konuşamadım yavrucuklarım. Hakkınızı helal edin bana yavrum. İyi halim yok yavrularım. Allah yardımcımız olsun.
niye yok anne? Nasıl niye aldın yok? Gayet iyisin.
Çok şükür.
Ee, neren iyi?
Hani kocam nerede?
E kocaya bırak öyle ne kocalar, herkesin kocaları gitti. Ne yapalım?
Kocam, kocam çaktım ayrılmaya gitti. O da yana içmiş.
Sen mi?
Tabii.
Sen yanarsın.
Tabii.
<laughs>
Yanım ayrılma.
Nasıl yanarsın o babamı?
Ay, ortada bir şey var ha.
Mesela babamı nasıl yanarsın? Televizyona bakma, bana bak, konuşalım seninle. Mesela babamı nasıl yanarsın?
Eldi gitti tane kölesi.
E, öldü ama nasıl yanarsın?
Eldi yok ortada da.
E, hep yok olacağız anne.
He, sen, sen bir şey olmaz, sen size bir şey olmaz.
Yok olmayan ki.
Allah yardımcı olsun.
Ya bize de olacak. Ölümlü dünya bu. Şu bu dünya ölümlü dünya.
Tabii dünya ölüm dünya ama sana olacak, size olmaz hocam. Uşacıklarıma Allah hali sana bağışlasın.
Hayat ölümlü dünya anne. Bu dünya im-
Allah kuzucuklarını sana bağışlasın, uşacıklarını uşağım. Kocacığına bağışlasın seni Allah.
imtihan dünyasındayız. Ölümlü dünyadayız.
Evet.
Ama az yaşa ama çok yaşa öleceğiz.
Evet, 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 evet. Ben dediğim gibi evet yavrum, Allah yardımcımız olsun.
Değil mi? Buraya bizi Rabbim imtihana verdi. İmtihan edildi, edildik mi hadi güle güle, herkes imtihanla. Değil mi canım annem, anam?
Allah yardımcımız olsun uşağım. O dünyada bu sana orada biz.
Hı? Ha bu çemberi niye bağladın? Ha bu ne kadar kızarım ha buna ki. Öbür çemberi niye bağlamadın? Ha şimdi gö- gördüm bunu.
Yıkadım ya birini daha. Ama var çömleklerim az, öyle olacak.
E var daha onu niye bağladın başına?
Ne diyeyim olsun bağladım olsun.
Hep çekmecenin gözüne katladım koydum bunları. Öyle arkadaşlar, böyle neneciğimle abiyle sohbet ediyoruz. Demin az önce oyun havası açtık. Biraz onu dinlettirdim. Biraz müzik dinlettirdim ona. Uşağım diye, bura diye şenli ev. Şenli ev mi bura anne? Hele ben geldim mi daha çok şenli oluyor. Değil mi? <laughs> Benim neneciğim kafa dağılsın diye ne yapsa, ne yapayım?
Allah'ım sen.
Benim kafam dağılsın diye her gün ağlama olmay, her gün üzülmek olmay, her gün darlanmak olmay canlarım benim.
Ah, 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 bağırdım ona kara, kara, ah, son, son günü sana günü, son gününde acı candan çıkma.
Anne şimdi bu bırak o.
Bir, bir gözü havle, bir gözü bakar. Kara, kara, baktı abla etti abla. Vallahi billahi şişmetti abi. Kapattı.
Anne o he tamam.
Eldi bitti, ele cüdü da, ele cüdü da, kurtuldu olsun canım.
Öldü de kurtuldu. Ne mutlu ona.
Allah uşaklarım bağışla, Allah uzun ömürler versin uşaklarım.
Gününü bitirdi. Vallahi de bile bacım hiç rüyada görmedim. O şimdi diyor ki siz ne ederseniz edin ben burada rahatım.
Allah açık eylesin bana uşak. Evet, evet, evet.
Vallahi.
Babacığım alsın yencazını benim babacığım. Şey yeter askerdi, Allah bilir ama.
Hı hı.
Zumur zumur oldu dediler bana.
Hep zumur zumur oldu. <laughs> Bunun zumurları hiç bitmiyor. Anne önceden sen babanı hiç akmazdın.
Benim baba.
Zumur zumur. Ha bu son zamanlarda hep baba. Önceden niye babanı akmadın?
Şimdi akmadın mı?
Hiç akmadım.
Gerçekten mi?
Arada bir ar- bu kadar diye bu kadar sık diye.
Babacığıma kurban olayım onu yaptı.
Çalışmaktan fırsat yok dedi anne. Anne Ee, bir ton soğan diker miydin sen eskiden?
<laughs> Bir ton.
He.
Bilmiyorum ki.
Ben hatırlamıyorum. Sen diker miydin?
Soğan tikerdim, her şeyi tikerdim maaşı.
E, dikme dikerdin de bir ton diker miydin anne?
Bir ton soğan ne kadar biliyor musun?
Var beş, on, yirmi otuz çuval var, diker miydin?
E o da tikemez mi? Bilmez, bilmiyorum.
Ama tikiliymiş, bir ton soğan dikmişsin sen eskiden.
Kim?
He.
Kim dedi hanım mı?
Bütün bütün Türkiye'yi demek her her dükkana sen verdin.
Kız hanım mı sen
Ya yok, duyma duydum. Ben hatırlamıyorum da bir ton soğan ne demek ya, la ilahe illallah.
Bilmiyorum, aklımda yok.
Bu kadar yalanlar nereden çıkarlar?
Ben bir ton soğan dikmem. Yok, bir ton soğan kim diker?
Taş patlasın, dört çuval, üç çuval bu so- e, soğan dikerdin.
Ne tikerdim belki.
İki çuval ben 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 senin anladım da benim hayatım senden geçti, bilirsin değil mi? Ee, iki çuval dikerdi, iki çuval.
Sen bana durma, sen yirmi yaş, yirmi yaş gittin koca. yirmi yaş gittin koca.
Ne yirmi yaşında o, o kadar yok. Nerede yirmi?
Yok mu yirmi yaşında? Ha.
<coughs> Biz ufak evlendik. Nerede <coughs> hani yirmi yaşında olsaydım, dursaydım.
Bir karı gördük seni, bir karı. Bir karı gördük seni, çamaşır yıkadın, kapıda gördük seni.
İkin, ha bu kadar oldu senin soğanların. Ha bilecik oldu soğanların. Dikerdin hep iki çuval, hatırlar mısın onları? Bilirsin değil mi?
Aklımda yok, unutuyorum maaşı.
Oraya dikerdin onları ama bir ton soğan kim kim ne zaman diktin de ne zaman oldu? E kurban olduğumun Allah, bu yalanları nasıl becerdi değil ben ne bileyim. Sanki biz şeyde yaşardık, vitrinde, mağarada yaşardık. Biz hiçbir şey bilmiyoruz. Anam evet, anacığım çok pazarlıklar yaptı.
Benim aklım, aklımda yok.
Gerçekten elinden gelmeyeni yoktu anamın. Hele bir bahçe yapardı ki. İnan habile arasan bir tane otluk yoktu içinde. Bir tane otluk.
<laughs> Doğru sahibi. Hani otluk var mı orada?
Ya boş ver orayı, tak günahını. Elinde bıçacığı, otururdu aşağı eski elmici, oturdu aşağı otluk alırdı. Ey gidin neneciğim, neler yaptın, nasıl çalıştın da ama bak kaldığın hallar.
Dört tane uşak verin koca, dört tane.
Hangisi geldi yanına yar oldular?
Gelmesin, hiçbir gelmez. Dört tane uşak verin kocaya. Elimde olmazdı benim, rahmet olsun cancağızına da.
Hı, kim?
Baba.
He. Babacığım rahmet olsun.
Bir kurban kestim.
Babama hiç kimseye bir şey demesin be.
Bir kurban kestim. Tosunum vardı bir şey kestim. Aldım da altı milyar mı, yedi milyar mı unuttum, altı milyar.
Gözüm hala acıyor.
Koydum onları kilimin ortasına halı mesela o salon.
He.
Arayın geldim, ararım ararım bulamıyorum, ararım.
E sakladın onu demek bir yere.
Ne zaman?
O zaman.
E, oraya koydum değil mi? Onu nasıl geldi geldi aldı onu oradan.
E demek gördün bir almasın diye.
Verdiğine şey da tut, ne de İrfan mı dedi geliyor.
Ya yok, onu aldı koydu, onu aldı koydu bir yere.
Evde mi yaşay mı?
He.
O yaşay mı her şey?
İrfan mı? He, İrfan abi gözüme de neye kaç ne kaç.
He. Sen neden bana da ona verdiğin dedim da.
Yok ya, öyle bir şey yok. Aldı onu da sakladı anne. Niye senin bazı böyle saçma sapan konuşup konuşuyorsun. Ha böyle ne okuyorsun ha şimdi? Hı.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehed, Allahu samed. Lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu küfüven ehed.
Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Hı hı.
Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
Yevmiddin İyyâke.
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratel müstakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim velezâllîn.
Hayrı değil, gayrı.
Amin.
Amin.
Bilmiyorum, Ruhlarını hediyelerine
Amin, amin. Anne hayri değil, gayrı mazubi.
bilmiyorum.
Canım o, canım anam. <laughs> Ay anne görsen başımın ağrılarını ya.
Bahçede ne var?
Oy çok ben hastayım. Ha bu kadar şimdiye kadar hasta olmadım da. Bahar e, şeylerinde başladım olmaya.
Benim için ne oldu? Benden darlanıyorum ben abi.
E zaten senin için oldum hasta anne.
Vallahi desene.
Oo. Ha burada niye duruyorsun diye böyle yatak gayrım seni düşünürüm. Niye duruyorsun benden diye. Üzülürüm, hasta oluyorum.
İstemiyorsun da.
Niye isteyeyim ki?
O zaman ben yarın Melike'yi yarın. Allah nasip ederse.
Hı. Hı.
Ha o çamaşırlar gördüm, gittim gördüm bunları. Doldum bunları. Tek bana dolaptan yanına da koydum. Yine koydum evlerin içine.
<laughs> Ey kurban. Öyle hmm.
Giderim yollarım buraya Erkan'ı.
Dinleyelim bakın şimdi. He.
Erkan'ı yollarım buraya akşamdan. E, komşularımla da arabasını, yollar sonra benim evciyazımı. Koyarım bunları eve, lazım bana ben alırım da ondan dururum.
He. He. Evciyazına mi gitmek istiyorsun? Evciyazına kim bakacak senin?
Ayşe.
E duruyorsun burada da dur.
E, yola gideceğim aşağı yukarı uğrar bana gider.
Ben mi? Ben oraya daha gelmem. Ben iyi gittim geldim oralara.
Sevmiyorsun,
Beş altı sene ben oralara gittim geldim. Evimden haberim yok.
sevmiyorsun, gelme, gelme.
Ha burada seni kovalayan mı var?
Allah he.
Ha burada seni kova...
E, yok ama darlanırsın benden de annen şöyle olsun.
E niye darlanayım ki? Öyle bir şey var mı?
Ama diyorsun bana darlanıyorum da.
<laughs>
Ayşe demedin mi bana?
Sen dedin ya bana ya, uşağım hasta, ben hasta benim için mi oldun hasta?
Ya.
Anne sen çeviriyorsun. Hasta grip oldum. Senden ne alakası var? Ha?
Ne bileyim, Allah yardımcımız olsun.
Darlanırım, niye darlanırım?
Allah şifa versin.
Çıkarım evden de aca yediriyle mi, aca bakabilirim, aç mıdır? Ona darlanırım.
Benim için darlanıyorsun.
Ee, onun için darlanırım.
Vallahi sahibi ne olur.
Acı uşaklar yedirdim onu.
Ben azıcık acı olsam kapıya açayım bir bardak çay içeyim yatayım olsun.
Ee, acı onu yedirdim, ona darlanırım.
Olsun. Allah razı olsun.
Benim anam benden duracak da niye darlanacağım ki? Başımın üstünde anam yeri var.
Allah'ım hepinizden razı olsun uşaklarım.
Anne senden darlansam seni alır mıydım buraya?
Yok.
Ee, öyle bir durum var mı darlanacak?
Yok, yok, yok. Allah razı olsun uşak.
Asla olamaz.
Yine, yine senden gelir. Melike'de gideceğim, sana geleceğim yine Allah nasip ederse.
Ya Melike hava al git dur orada birazcık gel bana dur bana.
Tamam, o kadar, tamam.
Ev işi yok da artık, ev işi bitti. Evde sana kim bakacak?
Hiç kimse Allah yardım.
Ben senden gelsem benim de uşağım var, benim de kocam var, benim de evde işim var.
Tabii, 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 tabii. Sen tarlacığın var.
Benim de ona göre kendime göre işim var da anne. Her zaman dursam sen aa ev var burada.
Ayşe ben sana dedim bir kere de Osman abi senin oraya kesti de yerde oraya girmedin ha. Oraya biraz senin. Oraya.
Hepsi benim de.
Tabii tam direksiyonda senin.
Tamam.
De ki annem kızaydı.
Tamam.
Ama eşek değilim sana.
Tamam anne.
Benim, senin, senin yok bir şey. Sen, Osman'ın benim, benim tar, tarlamın önüne ne işi var?
Tamam anne tamam. Tamam.
Vallahi söyleyeyim de, o da bu da kızarım ona çok ha.
Tamam. Tamam tamam. Kimseye vermeyeceğim burayı.
Niye vereceksin?
Hiç kimseye vermeyeceğim. Tek benim durur.
Onun, onun yeri ayrı, sen benim yerim ayrı.
Tek benim durur değil mi?
Benim de bir tane yedi yüz metre kare yerim.
Tamam hepsi benim de.
E tabi.
Tamam. <laughs> Melike'ye vermeyecek mi?
Ne?
Melike'ye.
Bir şey verdim karşında. Zaten onu, onu, onun izi.
Tamam. Tamam.
Korkmuş Ahmet verdim, işte dedim ne bunu.
Tamam. Tamam.
Arif dedi bana ki bir kere dedim, oturdum ben Meryem'in yanında yoruldum.
He.
Bir sipirdim oraları. Dedim Arif.
Ah anacığım, kimseye bir şey kalmadı.
He, dedim Arif dedim, ha buradan bir şey yapacağım dedim.
Boş ver. İki metre yer alıyor. Anne darlanma, boş ver. Abi yerde aktım, benim başım ağrıdı.
Hiç sorma, Allah yardımcımız, Allah yardımcımız olsun.
Boş ver. Herkes iki metre yer alıyor.
Ben kimsenin hakkını istemiyorum. Araz Melike'nin yeri, onların yeri. Aldım tabuyu verdim Melike'ye.
Tamam. Hangi tabuysa. Okul şeysi midir? <laughs> Diploması mıdır?
Evet, tarlanın tabusu da.
He he.
Hadi babasını, tatil Erkan.
Tamam.
Melike dedim, gitti de tabu da başını.
<laughs> Ah anneciğim, ne yapacağım seni ben? Allah yaşlılık yapmasın. Gerçekten Allah yaşlılık yapmasın. Allah aklımızı başımızdan almasın. En önemli şey aklımızı başımızdan almak. Rabbim e, benim nenemin de hakkını da kim yiyse Allah nasıl bilirse öyle yapsın.
Ben ana baba görmedim uşağım. Benim mallarım yedi kara Mehmetler.
Anne boş ver. Kim yerse yesin. Bak ne, demin ne dedim biliyor musun?
Ebedi gittiler.
Bak cennet var, cehennem var. Burası imtihan dünyası.
Tabii.
Bak herkes, herkes bir şekilde kendi için. Bak benim senin yaptığın ibadet bana bana kârı var mı? Yok. Benim yaptığımda sana kârı var mı? Yok. Sen gel. Ha senin, sen, senin bana nasıl kârın var? Dua ediyorsun bana, değil mi? Bana kâr o. Et yani. Bana duaya ihtiyacım var. Dua et ki sağ olayım ya e, bir şey olmayayım da bakayım seni. Uşaklarımı da seni de.
Allah şunu benim uşağım.
Öbürleri tıs gitmiş vız gitmiş.
Allah razı olsun.
Onlar kendi halinden çalkalansınlar.
Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Allah razı olsun hepinizden yavrularım.
Yapacak bir şey yok.
Hakkınızı helal edin bay yavrularım.
<laughs> Buradan herkesi öpüyorum.
Kurban olayım size uşaklarım benim.
Akşam canlı yayınımız çok çok güzeldi. Gelenden, gelmeyenden de, katılandan, katılmayandan da çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İnşallah nasipse haftaya gene aynı saatte gene buluşuruz sizlerle.
İnşallah.
Bazen kusura bakmayın, bazen agresif oluyorum ama bu da bana çok doğal bir şeydir. E, hepinizi yani kusura bakmayın. E, ben, ben böyleyim canlarım benim. Ee, ne diyeyim daha, ne diyelim anneciğim. Şimdi anacığım da e, hoşça kal desin size. Dua etsin size. Eh, kapatalım burada da videomuzu arkadaşlar. İnan başım ağrı, yatacağım aşağıya.
Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin bay uşağım. Allah'ım razı olsun. Soran komşularıma selam söyleyin. Allah razı olsun hepinizden yavrum.
Anneciğim videoyu kapatalım oğluşum. Bir oğluşum da burada var. Yımla misket gözlerini.
Üşümeyeyim yavrucuğum Ayşe'cim.
Anne ev sıcak. E, kapıda mı duruyor?
Hep hale gece ya.
Atletle. E gelsin.
He. Kapıda değil, evde. Evde gece yavrum.
E gelsin evde.
Ama ben üşüyor değilim uşağım.
Anne sen yaşlısın, senin kanın yok. Sen baksana yelek, kaç tane yelek giydin?
Bir tane.
Bir de altta kaç tane kazak giydin?
Bir tane kazak, bir tane gidecek işim ha. Ha bu bir tane, bir tane bu iki tane.
Hmm.
İyi kapatalım şimdi. Hadi Allah'a emanet olun.
Allah!
Hoşça kalın. Öpüyorum seni. Sevgiyle kalın.
Hadi hakkınızı helal edin bana yavrum. Allah'a emanet. Allah razı olsun hepinize.